Let's go.
Hoy mi gente viene aquí a celebrar.
Dünya Kupası'nda ilk çeyrek finalist Hollanda oldu. Son on altı turunda Amerika Birleşik Devletleri ile karşı karşıya gelen Portakallar üç birlik skorla adını çeyrek finale yazdırdı. Adını çeyrek finale yazdıran Hollanda taraftarlarıyla coşmuştu. Dışarıda da eğlence tüm hızıyla devam ediyor.
It's amazing, really. It's, the organization, really, they, are, they exceeded our expectation, really.
I feel so happy. Congratulations, Holland.
Yeah, I'm feeling great. They played the well game and it's a great victory. Hard luck for U S A. They played very well, but eventually this is Netherlands.
Hollandalı taraftarlar çeyrek finalin coşkusunu doyasıya yaşıyorlar ama sadece Hollandalılar değil, içlerinde Türkler de var. Hollanda'da yaşayan Türkler de bu sevince ortak olmuş durumda. E, tebrik ederim seni de.
Çok sağ ol kardeşim.
Nasıl hissediyorsun şu an?
Ya çok çok mutluyuz ya. Çok sevindim. Gerçekten süper oynadık maçı yani. Kesinlikle kesinlikle dünya şampiyonu olacak.
Peki Türkiye turnuvada olsaydı kimi destekleyecek?
Ya ne diyeyim, Türkiye'yi desteklerdik yine. Kan içinde de ama ne diyeyim, Hollanda'da doğmuş büyümüşüm. Hollanda'yı kesinlikle destekleyeceğim.
Tebrik ediyoruz. How do you feel now?
Next meet is Argentina.
Argentina?
a hundred percent. We're gonna win. We're gonna win. And then Brazil. We're gonna win from Brazil as well.
I feel great. My team. Mwah!